Hı hı.
Kadir abiden bahsedelim e, biraz diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ben çok beğenir, çok severim, çok, çok saygı duyarım, çok da hoş bir dostluğumuz var.
Evet.
Bu ara sağlığı da biraz e, şey e, mücadele ediyor. Ona da kuvvet diliyorum.
Amin inşallah.
Karılar Koğuşu'nda, İki Kızgın Adam'da, Silahlara Veda'da, Fırat'ta, Yarınsız Adam'da e, birçok filmde buluştunuz. Nasıl bir partnerdi?
Ya Kadir değişiktir. Mesela Kadir, e, işte o Karadeniz'in vermiş olduğu bir delilik vardır ya, bazen ona böyle bir eserler. Biz hatta bir sette kavga etmiştik onunla.
E, o sette, sette olur canım.
Küstük, küserek oynadık. Ha, küserek oynadık onunla.
Olur, o da olur.
O da olur. Ama onun dışında çok naif, iyi yürekli. Ee, ama deliliği tuttuğu zaman da bayağı bir tutan böyle bir adamdır.
Tamam, o da o da Fatsalı zaten.
Ama ben çok severim. O da Fatsalı.
Fatsalı.
Aslında onun babası benim babamla aynı mahallede, e, Sürmene'de birlikte büyümüşler.
Eh, şimdi.
E, onlar sonra Fatsa'ya yerleştikleri zaman işte Kadir dünyaya gelmiş. E, aslında kökenine baktığın zaman o da Sürmenelidir.
Evet.
Ondan sonra yani e, Kadir'le çok film yaptım. Çok şekerdir, çok iyidir.
Onun da e, bu döneme çok güzel geldiğini, geçtiğini, oyunculuğa çok güzel devam ettiğini. Kapı diye bir filmi vardır. Seyretme fırsatın oldu mu son yıllarda çekilen.
Evet, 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 evet.
Nihat Durak'ın filmidir.
Çok
E, çok iyi bir senaryodur ve müthiş bir oyunculuk ve iyi bir filmdir yani.
iyi bir filmdir, iyi bir oyuncudur, iyi bir oyuncudur, iyi bir partnerdir, özel bir insandır.
İyi bir oyuncu, evet. Çok özel birisi yani. Evet.
Gerçekten de çok özeldir.
Bence yaş ilerledikçe daha da tatlı bir adam oldu yani, belki gençliğine nazaran daha sert, o kadar sert değil.
O sertliği gitti canım, o sertliği gitti.
Gitti gitti.
Ama acil şifalar diliyorum.
Evet, ama Allah uzun ömür versin, sağlıklı olsun.
Ee, amin, amin. Sağlıklı olsun inşallah.
Peki Kemal Sunal desem ne olur?
<laughs>
Çok işiniz var onunla da. Çok özel şeyler, evet.
Kemal'le çok işim, çok özel şeylerim var Kemal'le. Kemal bir kere şey bir adamdı. Yani böyle işte sette onu yemez, her şeyi yemez. E, pimpirikli, çok pimpirikli.
Pimpirikli. Ha canım.
Hatta işte şeyde Sosyete Şaban'da onu şeyden, gölden geçirirken gerçekten sırtımdan geçirdim.
Nehirden geçirmek sırtında geçirmişsin ve gerçekten almışsın onu sırtına.
Aldım sırtıma çünkü nasıl yalvarıyordu biliyor musun?
Ne kadar niyetliymişsin bu işi yapmaya.
Bu kulağımın dibinde ama bir de Perihan ne olur pis, su çok pis.
Ne diyor? Kerem düşürme beni.
Ben diyorum girdim şeylere kadar e, suyun içindeyim. Pis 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 ne olur benim ayağım değme.
Yarı beline kadar.
Ve ben onu taşıdım ya, geçirdim canım benim. E, çok eğlenirdik biz ona. Gerçi o biraz suratsızdı mesela. Biz ailece çok görüşürdük.
Ciddi bir adam ya.
Yılmaz, e, işte rahmetli e, Kemal'in eşi Gül, e, Levent Kırca, Oya Başar.
Evet.
Biz böyle hep arada bir ekiptik, toplanırdık.
Ekiptiniz.
Kemal suratsızdı <laughs> zaten. Onunla çok uğraşırdık. Ama o da çok çok keyifliydi. Çok.
Yılmaz Zafer'le çok büyük bir e, aşk yaşadın.
Hı hı.
E, Buradan da yad edelim. Çok hoş, e, iğne oyası gibi bir adamdı e, kendi.
Çok, çok.
Senin aşk tanımına uyan kişi o muydu?
Yılmaz benim okul arkadaşımdı.
Öyle mi?
Evet, Ahmet Rasim'de biz birlikte okuduk Karagümrük'te.
Ha, evet doğru, Karagümrük.
Ee, şimdi o dönem ben tiyatroda yaptığım için hem okuyordum, beş yaşında başladım.
Sen beş yaşında başladın çünkü.
Suna ablanın, Suna Pekuysal'ın beni alıp götürmesiyle ben beş yaşında başladım.
Vasıtasıyla, evet.
Ben tiyatroda yapıyordum aynı zamanda, okula da gidiyordum. Yılmaz da aynı okuldaydık, aynı, aynı sınıfta değildik, o başka bir sınıftaydı. Ama biliyordum fakat adını bilmiyordum.
Hmm.
Yani hep görüyorum çünkü teneffüste falan filan, sokak, okuldan ayrıldıktan sonra hep görüyordum. Ee, sonra okul bitince ben e, tiyatroya zaten devam ediyorum. Yılmaz da meğersem bana karşı ilgi duyarmış o zaman.
Aa.
Bir gün işte peşime takılmış böyle biz kızlar yürürken. Bir çocuk gelmiş bana. Ben onu tam net hatırlamıyorum. O çok iyi hatırlıyordu. Çocuk bana çıkma teklif etmiş. Ben çocuğun kafasına çantayı vurmuşum. <chuckles> Yılmaz bir daha benim yanıma yanaşamamış.
Hayda.
Bir de ben şeyi çok sevmezdim, e, matematiği çok sevmezdim ve hiç çalışmazdım. Bütün derslerim dokuz ondu ama matematik boş verirdim ya.
Sayısal yok. Ha.
Boş. Hoca yalvarırdı bana, yap yanlış yap, yani yaz ne olursun kızım diye.
İki satır yaz şuraya.
E, tabii bütünlemeye kaldım, o zaman bütünleme vardı.
Tabii.
E, Yılmaz da bütünlemeye kalmış. Ben onu hatırlamıyorum, o bana anlatıyor sonra. Bunun üstünde kırmızı bir kazak varmış. O bütünlemede işte biz imtihanda, matematik imtihanında ben buna demişim ki, kırmızılı çocuk, kırmızılı çocuk. Bir, bir bakayım seninkine bakayım.
Allah Allah.
Evet, çok enteresan.
Vermiş mi kopyayı?
Vermiş tabii, vermez mi? Adama aşık. Ama benim haberim yok.
Ve bunları sen hatırlamıyorsun. Yılmaz anlatıyor.
O hatırlıyor, o anlatıyor sonra.
Hey maşallah. Hem kopyayı al hem de çocuğu hatırlama.
<chuckles>
seksen yedide evlendiniz.
seksen yedide evet.
doksan beşte de kaybettin.
Evet, evet.
Ee, ee, şimdi bu güzel ortaokul yılları hemen soracaktım. Sen hemen şey yaptın.
Hı hı.
Ee, yıllar sonra bir film setinde bir araya geliyorsunuz değil mi?
Evet, ben tiyatrodaydım. İşte tiyatro, ben tiyatrodan ayrıldıktan sonra o bizim şehir tiyatrolarına girmiş. Ee,
Sen de şehir tiyatrolarında sahneye çıktın tabii.
tabii tabii şehir tiyatrolarındayım ama ben işte sinemaya başlayınca tabii ikisi bir arada yürümedi o dönemde.
Evet.
Ee, ben ayrıldım.
Hoş da karşılanmıyordu galiba değil mi?
Ve Evet, evet, aynen.
Tiyatro oyuncularının sinemada falan olması.
Yani ben figüran oynuyordum zaten.
Yakın zamana kadar öyleydi.
Bir Balaban Ağa diye bir oyun oynuyorduk.
Hmm. Hmm.
Orada kafes arkasında duran bir kızdım. Ben e, şeye gittim işte bir fotoroman, o zaman fotoromanlar çekiliyordu ya, fotoroman çekmeye gittik.
Evet.
Bir gün provaya katılamadım. Geldiğimde beni tiyatrodan kovdular.
Kovdular. Hmm. Her işte bir hayır vardır diye düşünelim. Bir Daha Umut filminde tanışıyorsunuz değil mi?
Yani bir daha Umut'ta, evet.
bin dokuz yüz seksen yedi.
Evet.
Ee, Yani hiç e, seni üzmek, şu anda yormak istemiyorum.
Yo yo, ben mutlu oluyorum.
Ama anlamak istiyorum. Aşık olduğun adam sağlığını kaybettikten sonra seni tanıyamaz hale geldiği zamanlar oldu. Değil mi e, Yılmaz'ın?
Hı hı. Hı hı. Bana abla diyordu.
O, e, sen o süreçte hem çalıştın, hem eşine hem çocuklarına baktın. Hem de e, eşinin velayetini falan aldın değil mi?
Aldım. Hı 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 hı.
Yani e, büyük bir vefa tabii e, bu mesele.
Hı hı.
Bütün bunlar güçlü bir aşkın uzantısı mı yoksa hani sadece bir sorumluluk duygusu mu? Hepsi bir arada mı? Yani bu, bu ruh halini merak ederiz yani. Çünkü çok çok büyük bir meydan okuma bu hayata karşı.
Evet, evet. Yani bunların içinde hepsi var dediğin gibi. Yani aşk var, sevgi var. Çünkü ben e, bir takım yaralardan da geçip gelmiştim.
Tabii, tabii.
E, bir takım şeyler de yaşayıp gelmiştim. Yılmaz bana çok iyi geldi. Yılmaz benim çocuğuma bile, yani benim çocuğum bile onu öldük, kaybettikten sonra benim kızım, ben, ben evet Yılmaz abiyi çok seviyordum.
Çok zor topa.
Ee, o bunu bunu ona söyleyemedim çok fazla diye çok üzüldü.
Yeterince söyleyemedim, anladım.
Evet. Ee, o derece çok e, iyi bir insandı. Bana çok iyi geldi. Ee, benim ona bakmam hiç önemli değil. O benim için o anda bir insandı. Nasıl ki biz e, bütün her şeyimizi paylaşıp benim acılarımla benim yanımda olduysa, ben de onun acılarıyla onun yanında oldum. Ama bu olmak zorunda hissettiğim için değil, istediğim için.
E, bir vefa bir insanda ya vardır ya yoktur. E, sen vefalı bir birisi oldun, çok anlaşılıyor bu.
Yoktur tabii. Evet, evet.
E,
Ben yani e, o dönem tabii ki çekip giderdim. Hatta ben mahkemeye işte başvurduğumda velayetini almasında bana hakim dedi ki, kızım bunun anlamını biliyor musun?
çok meşakkatli bir şey manasında, çok zor bir iş.
Hem meşakkatli hem de ömrünün sonuna kadar boşanamazsın dedi bana.
Tabii, tabii.
Yani boşanmak istesen boşanamazsın. Ben böyle bir şey düşünmüyorum zaten dedim. Yani yeter ki o yaşasın, ben onu yaşatabileyim.
İyi bakayım.
Keşke yaşatabilseydim. Ama bir yere kadarmış. Orada da
Evet, evet.
kaldı. Ben şeyi çok isterdim. Yani çocuğunu sadece iki ay görebildi.
Evet, biliyorum, evet.
Ee, çok isterdim çocuğunun yanında olmasını, onun şimdiki halini görmesini. Çok isterdim.
Ee, çok hoş bir evlilik teklifi hikayesi var.
Ay evet. <laughs>
Biraz paylaşır mısın uygun gördüğün şekilde?
Tabii tabii. E, sette çalışıyorduk işte Bir Daha Umut'ta. E, öğlen paydası verildiği zaman biz e, köşkten çıkıp aşağıda bir lokanta vardı. Oraya gidiyorduk. Orada öğle yemeğimizi yiyorduk.
Hangi semttesiniz?
Ortaköy'deyiz. E, çıktık. Aşağı doğru gidiyoruz. E, ekip de minibüse binmiş. Ben de benim arabaya bindim. Tam hareket edeceğim. Minibüs gitti. Bir baktım Yılmaz çıktı son. Aa minibüs git. Gelsene dedim ya minibüsle, yani ne alakası var? Yılmaz da geldi hemen yanıma oturdu. Ondan sonra böyle arabayla aşağı iniyoruz.
Birdenbire böyle yaptı. Perihan benimle evlenir misin dedi. Ne dememle ben kaldırımın üstüne <laughs> çıktım. Şey de dedi ki arkadaşımıza. Ben söyledim ona dedi. Benim yerime sen teklif et falan diye dedi.
Ha.
Bunların ikisi birbirlerine atışmaya başladı. Meğersem bunların hepsinin haberi varmış. Benim haberim yoktu sette yani öyle söylüyormuş. Dedim bunu bir düşüneyim.
Arkadaki arkadaki bir erkek mi? Bir kadın mı?
Erkek erkek.
Ha.
Ay ya.
Engin İnal.
Engin İnal. Heh, İnal ama bir şey var.
İnal, evet, evet, evet.
İnal. Engin, Engin. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Ne yakışıklı, ne hoş adamdı.
Allah rahmet. Engin çok, çok şeker bir adamdı.
Evet. Çok müthiş.
Engin'cim e, hep sette zaten şeyle Yılmaz'la dalga geçerdi. İşte Yılmaz bazı günler çiçek alır gelirdi bana. Perihan bak sana çiçek aldım falan diye.
Evlenme teklifinden önce mi sonra mı?
Önce, önce.
Önce.
Aa canım benim çok teşekkür.
Çok alametler belirmiş ama sen galiba evet.
Tabii ben hiç. Aa canım benim çok teşekkür ederim. Ee, şeyde Engin de böyle yapardı. Aferin tamam getirmişsin çiçekleri. Hı hı tamam.
Yoldasın, tamam.
Yani ben istedim. Engin hep öyle yapardı. Böyle ortaya atardı kendini. Neyse sonuçta e, o tekliften sonra dedim ki dur bir ben bir düşüneyim <laughs> bir gün.
Ha yani kaldırıma çıktıktan sonra cevap verdim.
Tabii. Bir, bir dedim dur bir, bir, bir şey. Neyse işte yemeğe gittik, yemek yedim.
Dur bir kaldırımdan ineyim sonra cevap.
Bir ineyim sonra. <laughs> Sonra tamam dedim ve evlendik, evet.
<laughs> Ee, öncesinde aslında sen bir çocuk gelinsin. on üç yaşında evlendirildin. O niye?
O niye? Şöyle söyleyeyim. Ee, şimdi benim amcamlar Karadenizli olduğu için.
Tabii ki görüşemeden de ayrıldınız zaten. altı aylık bir şeymiş.
Tabii canım. Tabii askeri okulda okuyordu.
Ha, ha tamam.
Doktordu. Askeri okulda okuyordu. Askeri okuldan atılma istemedi. Hani o zaman saçları uzun, o dönem işte böyle o da genç tabii.
Hmm.
E, istiyor ki yani saçını uzatsın. İşte askeri okuldan nasıl çıkabiliriz? Ya e, şey yapacak, evlenecek.
Evlenecek.
Evlenirse askeri okuldan atıyorlardı o zaman.
Ha. Ha.
Bir tazminat ödeyip atıyorlardı.
O efendi gibi atılmaya çalışıyor.
Oha! <chuckles> İşte beni istemeye geldiler.
Amcanlar da galiba oyuncu olacaksın diye korkuyorlar.
Amcamlar oyuncu olacağım diye babamla konuşmadılar bir sene amcamlar.
Halbuki baban çok destek değil mi? O bayılıyor tiyatroya filan.
Tabii canım, tabii tabii. O bayılıyor babam ama amcamlar işte bir sene babamla konuşmadılar.
Tabii. Allah Allah.
Ee, işte bu isteme olayı da falan olunca ben de bana da sordular. Hatta izin almak için biz mahkemeye de çıktık. Ben de annemin baskısından kurtuldum.
Baskısından kaçmaya çalışıyorsun.
Evet, onun için evet.
Bütün bu erken evliliklerde biliyorsun, e, yani seninki artık erken evlilik değil, çocuk evliliği yani.
Hep on.
O çok tasvip edilecek bir şey değil.
Çocuk evliliği, aynen, aynen öyle. Ama ayrı ayrı evlerde kalıyorduk yani Allah'tan.
Ya tabii canım, evet, evet.
Evet, öyle bir şeyimiz olmadı.
Ha.
Zaten bana tiyatrodan ayrılacaksın dediği zaman <chuckles> iş bitti, evet.
Koptu iş.
<chuckles> Canım.
Canım Bilge Olgaç, e,
Ah canım benim, ah canım benim. Ah.
<chuckles>
Ee, Bilge Olgaç,
Çok, e, ya benim e, benim için çok özel bir kadındı. Onunla ilk tanıştığım zaman da öyleydi.
bi- biliyorum. Evet.
E, ta ki rahmetli olana kadar çok acı bir biçimdeydi tabii. Hiç böyle bir ölümü asla hak etmiyordu.
Kim hak eder ki?
Hiç kimse. Ama Bilgeciğim hep yazdı, hep kadın sorunlarına değindi. Evet, aşık da olurdu. Dediğim gibi o sinirlendiği zaman veya sıkıldığı zaman hep şöyle, şöyle yapardı bir de.
Ee,
<chuckles> Ay canım benim.
e, sinemamızın en çok film çeken uzun soluklu kadın yönetmeni Bilge Olgaç.
Aynen öyle.
seksen yedi yapımı İpekçe filminin çekimleri sırasında yangın sahnesinden çok etkilenmiş.
Hı hı.
Sanki evim yanıyor deyip bu sahneyi izleyememiş çekerken.
Hı hı.
doksan dörtte kedisiyle birlikte yaşadığı evde, e, demin bahsettiğim evde çıkan yangında sadece ve sadece elli dört yaşındayken hayatını kaybetti. Arkadaşları evinin yıkık dökük duvarında bir daha hiç kimseden borç istemeyeceğim asla yazısını bulmuşlar.
Keşke e, o halde olmasaydı. Yapacağımız daha çok iş vardı. Çok konuşurduk onunla. Çok güzel işler. Ben ilk Kaşık Düşmanı'nda beraber çalıştım onunla.
Ne?
Halil'le falan birlikte.
Ne?
Ee, bu şey, <chuckles> canım benim ya. Hep şey yapardı bana. Sen enteresan bir kadınsın. Sen benim gibisin derdi bana. İnatçısın, şeysin, benim gibisin.
Hı.
Hatta İpekçe'yi çekeceğini duyduğum zaman işte sarışın kadın arıyor. Delirdim.
<laughs>
Dedim ki hayır, ben peruk takacağım, ben oynayacağım, ben yapacağım.
Ben ben pe
Peruk tak- O peruk onun, aa dedi, evet. O peruğu neden senin saçlarını kestiğin için taktılar sana. Sen öyle taktın.
ha, desteği besteye uydurdu yani, evet.
Hakikaten öyle sonunda finalde çıkarır ya. Hmm, evet, çıkartır ya işte peruğunu.
Çözüm üretmiş.
E, o hemen üretti ve evet, evet, evet canım benim.
İstediği oyuncuyla çalışmak için gerekçesini de bulmuş.
Allah gani gani rahmet eylesin.
Allah evet.
Rahat ve huzurlu olsun inşallah.
Ha.
En büyük acım da e, oğlunun ne cenazesine gelmesi ne de yani siyasi olarak ayrı fikirlerdeydiler. Ama e, oğlu gelmeliydi bence. Bilmiyorum şimdi ne yapıyor bilemem de.
O zaman bilememiştir de umarım şimdi öğrenmiştir. Çünkü siyaset hayatı tarif etmeye yetecek bir şey değil.
Değil.
Çok eksik bir şey siyaset.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hem sinema için soruyorum hem tiyatro için soruyorum. Kadın olmanın seni zorladığı anlar oldu mu? Bir kadın oyuncu olmanın, bir kadın emekçi olmanın.
Olmaz mı? Tabii. Tabii. Yani bir kere, e, dediğim gibi erkek egemen bir toplumun içinde çalışıyorsun. Yani bu tiyatroda da böyle.
Eh, evet, tabii, tabii, tabii.
<laughs> Yani e, şeyde de böyle.
Orada da yöneticiler erkek, e, yönetmenler çoğunlukla erkek.
Yöneticiler erkek, yönetmenler çoğunlukta erkek, e, oyuncuların daha fazlası erkek.
Erkek.
E,
Tiyatroda en çok roller e, kadınlara değil erkeklere yazıldı başroller. Her zaman öyle.
evet.
Tekst konusunda bile öyledir yani.
Evet, mesela ben şunda da çok zorlandım. Ee, ben işte şehir tiyatrolarına girdiğim zamandan itibaren yetmiş iki senesinde ayrılmak zorunda kaldım sinemadan.
Evet.
Sonra iki bin yılında rahmetli Kenan Işık, e, şehir tiyatrolarının genel sanat yönetmeni oldu.
Genel sanat yönetmeni oldu.
Bana dedi ki gel, bu senin tiyatron. Gel, geri dön. Lütfen, rica ediyorum.
Hı hı.
Peki Kenan dedim, döndüm. Döner dönmez, e, benim kadar oyunda oynamamış, e, benim kadar emeği geçmemiş erkeklerden, e, çok ağır bir yazıyla <laughs> karşılaştım tiyatronun içinde.
Vay sen nereden mi gelmişsin tiyatroya? Öyle bir şey mi?
Ha ha, e, aynen öyle, aynen öyle.
Hmm.
Yeşilçam eskisi diye.
Oo.
Tabii benim onlara cevabım oldu. <laughs> <chuckles> Ha, var siz neredeydiniz diye.
Beş yaşındayken ilk şehir tiyatrosu sahnesine çıktım diye. Siz neredeydiniz? Evet.
E, tabii ki cevabım oldu da. E, ama işte bu erkek, yani neden ya? Neden? Ne? Niye? Ha, bir kırıldığım noktada ablalarım da vardı benim o şehir tiyatrosunda.
Onlar neredeydi o sırada?
Onlar benim e, biliyorlardı nasıl geldiğimi, nasıl ettiğimi. Onlar neredeydi? Niye ağzınızı açıp bir tek kelime bile etmediniz?
Hmm.
Niye? Benim çocukluğumu biliyorsunuz yani. Bir tek Tanju abla. Tanju Tuncel.
Bence.
Bir tek o. Bir tek o <chuckles> bayağı bir fırçaladı. Bir de ötekilerin hiç tık, aa öyle mi biz bilmiyoruz.
Kalmadın mı?
Ha?
Kalmadın mı tiyatroda?
Kaldım.
Ne kadar?
Kaldım iki bin on sekize kadar. iki bin on sekizde e, emekliliğimi istedim.
Emekliliğin geldi.
Evet. E, çünkü artık istediğimiz şeyi yapamamaya başlayınca bazı arkadaşlarımız kadroya yirmi beş senelik hala sözleşmeli çalışıyorlar.
Evet.
Erhan'la biz işte e, yönetimde birlikte evet çalıştık.
Yazıcıoğlu'yla.
Fakat o, o kadroya aldıramadığımız arkadaşlarımız için bizden performans görmemizi falan istediler. Tabii ki biz o yirmi beş senelik arkadaşlarımızı, genç arkadaşlarımıza performansını görmeden imzaladık, <laughs> gönderdik falan ama neticede hiçbir şey olmayınca dedik ki bize bay bay.
Hı.
Ayrıldık. Ee, ondan sonra da ben zaten istifamı istedim. Yani olmayacaktı.
Emekliliğini istedim.
Emekliliğim, ay pardon, emekliliğimi istedim evet.
Emekliliğini istedim. Peki başka bir değerli ismi de hatırlayalım.
Çok korkarmışsın kendisinden.
Ay.
Kimden bahsediyorum?
Erol abi. Erol Taş.
Erol Taş'tan bahsediyorum. Şehzade Sinbad Kaf Dağı'nda diye bir filmde, ilk filmin.
İlk filmim.
Ee, nasıl korku, kork, korkman, korkma konusunu nasıl halletti?
İlk filmim.
Erol Bey bir yardımcı olmuş Erol Taş.
Oldu oldu, ben kendimi odaya kapattım, kilitledim, çikolata aldı geldi.
Ne yaptı? O ne yaptı? Çikolata.
<laughs>
<laughs> Bir çikolataya geçti mi korkun?
Geçti geçti.
Ha işte.
Gel kızım ben öyle değilim. Sonra Fikret abi falan da geldi kapının önüne. Ben içeride kilitlemişim kendimi, Fikret Hakan.
Fikret Hakan mı?
Kızım gel bak falan. Ondan sonra tabii ama Erol abi hiç unutmam canım benim. Kızım ben öyle <laughs> değilim. Kızım ben o kadar kötü değilim.
Bir başka programda hikayesini konuşmuştuk.
Ki ben tiyatrocuyum ya. Evet.
Çok e, yumuşacık bir insan değil mi?
Çok. Ben tiyatrocuyum. Yani sen niye korkuyorsun? Ama filmde işte sinemaya daha geçmediğim dönemlerde hep izliyoruz ya.
Rör diye öyle gürlerken göre göre.
Ama ve oynadığım işte Şehzade Sinbad'da da Erol abi bizi e, esir kampını, esir satıyor bizi şeylere. Bak düşünebiliyor musun? Orada da böyle şey. <laughs> Ben bunu duyunca, Erol Taş'ı duyunca ay nasıl kaçtım o?
Ama bir çikolatayla çözüldü işler.
Bir çikolatayla tamam çözdük işi.
Kaç yaşındasın?
<laughs> On üç.
Ha, sen de Suna Pekuysal sayesinde beş yaşında başlamışsın değil mi? O vesile olmuş.
Evet.
O, o, onu bir anlatsana.
Evet.
Suna abla da çok e, tabii bambaşka birisiydi yani.
Canım benim. Çok.
Büyük de oyuncuydu tabii.
Çok. Suna ablanın e, teyzesinle benim annem arkadaştı.
Hmm.
Dolayısıyla onlar da Laleli'de otururlardı. Biz de işte Aksaray'da otururduk. Hep böyle sürekli birbirimize. Suna abla bir gün demiş ki, ya bu kızın gözünde başka bir ışık var. Ben bu kızı <laughs> tiyatroya baktığı zaman değil mi?
Ya onlar ne acayip insanlar. Tabii.
Ben bunu götüreceğim.
Röntgen gibi.
Ben bunu götüreceğim ve aldı e, Efe Ali ile, ilk Efe Ali ile Saraçhane'deki Şehir Tiyatrosu'nda rahmetli Ferih Egemen, o zaman çocuk bölümüne o bakıyordu, e, yönetmen.
Şey, hmm.
E, Ferih Egemen'le birlikte başladım.
İlk rolünde ne oynadığını bana söyleyeceksin. Ve neden o rolü aldığını da söyleyeceksin.
Pamuk. E, hep bütün çocuk.
Hayır, pamuk, pamuk değil, bulut.
Bulut muymuş o? Ben niye pamuk kalmış benim aklımda bilmem.
Bulut. Niye? Çünkü pamuklardan, e, pamuklardan yapılmış bir bulut.
Şişmandım. Tombilik, tombiliktim ama öyle böyle bir tombilik değil.
Ha?
Yani yürürken böyle bacaklarımın arası yara olurdu. Böyle şu kadarcık kaldırımdan inemezdim, düşerdim, bütün dizlerim parça <laughs> parça olurdu.
Herkes çilek, limon filan olmuş. Çocuk oyunda sen bulut olmuşsun.
Olmuş, evet. Ben bulut mu? Ben pamuk diye hatırlıyorum. Niye öyle hatırlıyorum acaba pamuk?
Hayır, pamuklardan yapılan bir bulut da o yüzden.
Evet, ondan değil mi? <laughs> Dombili ya, dombili.
Ama dombili, dombili evet, tamam.
Benim daha çok maceram var orada.
Peki Muharrem Gürses'in yönlendirmesiyle de sinemaya başlıyorsun.
Evet. Çünkü dublaj yapıyordum ve e, Muharrem Gürses'in oğlunu konuşuyordum.
Aa,
Evet, Atilla Ercan da onun oğludur biliyorsun.
evet.
Onun bir e, küçüğü vardı, o oynuyordu bir daha önce yaptığı filmde. Ben onun dublajını yapıyordum, ben konuşuyordum çocuğu. O zaman işte Muharrem Gürses bana dedi ki gel böyle böyle bir şey çekeceğim, gel oynar mısın?
Bilmiyorum dedim yani babam izin verir mi? Hani sinemaya izin verir mi? Tiyatro okey de. Önce bir babam da mırın kırın etmişti. Sonra iyi tamam hadi bir film olsun. Ben çok yalvardım çünkü çok merak ediyorum. Baba nasıl çekiliyor çok merak ediyorum deyip öyle başladım.
Öyle başladım.
Başladım.
Bir de dönüm noktasından bahsedelim. Dönüm noktası Bedrana değil mi?
Bedrana, evet.
Bedrana. Biraz bize Bedrana'dan bahsedersin belki. Altın Portakal falan orada.
Orada evet yetmiş dört, yetmiş dörtte Altın Portakal aldım.
Kıyameti kopardın yetmiş dört, evet.
Bedrana şöyle, ben kitabı okuduğumda, Bedrana'nın hikayesini okuduğumda dedim ki yani bu çok güzel bir film olur. Çok güzel. Sonra bir gün gazetede bir baktım, e, Bedrana film olarak çekiliyor ve Türkan Şoray oynuyor.
Türkan Şoray oynayacak. Süreyya Duru.
Süreyya Duru, ay ne üzüldüm, ne üzüldüm, ne üzüldüm, anlatamam sana. O zaman işte bizim evimizde telefon yoktu, karşımızda eczane vardı. Eczaneye hep telefonlar gelirdi, biz onun telefonuna. Onlar da not alıp bize söylerlerdi, biz arardık.
Şu arada var mı?
Bir baktım geldik, e, eczane çırağını göndermiş, Süreyya Duru telefon etti.
Telefon etti, seni aradı.
Gittim işte çağırdı beni, gittik oturdum böyle. Ben de yolda giderken düşünüyorum, dedim ki e, Bedrana'nın bir de kız kardeşi var.
Belki bana onu oynatacak.
Bana onu verecekler.
Evet.
Türkan Hanım oynuyorsa Bedrana'yı bana da onu verecekler.
Evet.
Böyle Süreyya Bey, ben geçtim böyle karşısına. Böyle attı önüme senaryoyu. Al git oku dedi, çalış, Bedrana'yı oynuyorsun. Ne bakıyorsun kızım salak salak suratıma dedi bana. Al çalış git Bedrana'yı. Ama dedim Türkan Hanım da... Yok dedi Türkan, bir şey de anlaşamamışlar. Ne de anlaşamadıklar bilmiyorum.
Yok. O da oynasa şahane oynardı tabii ki. Evet, tabii ki.
Yani tabii ki. <laughs> Ben de senaryoyu kucaklayıp, yapışıp, e, Beyoğlu'ndan Fatih'te oturuyorduk o zaman.
Yapışıp.
Fatih'e yürüyerek gittim. Nasıl ama böyle sevinçle. Ya o kadar inandığım bir şeydi ki ve o inandığım bana döndü ve bana ödül kazandırdı. Gerçekten sinemadaki dönüm noktam.
Senin tarihine de geçti.
Evet.
Sinema tarihine de geçti o film.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ama Süreyya Duru'yla e, Türkan Şoray için üzülme. Çünkü galiba son filmi Aday'dı e, Süreyya Bey'in ve bitiremeden de hayatını kaybetmişti ve Türkan Hanım'la Cihan Ünal oynuyorlardı onda da.
Ya evet, evet. Türkan Hanım şey yapmıştı, evet, evet maalesef.
Evet. Yani barışmışlar sonra demek.
Barıştılar, barıştılar canım.
Hiç o, yetmiş üçte Altın Kelebeği kazanmışsın. O zaman annen değil mi?
Hı hı. Annem komşudan borç para alıp gittik işte gece Luna Park Gazinosu'nda şeyimiz olacak diye e, gidip böyle borç parayla şey almıştık.
Komşudan borç para almış. Luna Park Gazinosu'na. Peyderpey de ödemişsiniz sonra yavaş yavaş.
Ödedik, evet. <laughs>
Ee, e, o sene de Kadir abiyle birlikte yılın umut vadeden oyuncusu ödülü.
Biz e, Kadir'le ikimiz yılın umut vadeden oyuncusu, e, Tarık'la Türkan Hanım da yılın oyun, e, sanatçıları evet olarak aldılar.
Ha, oyuncu ödülü, en iyi oyuncu ödüllerini almışlar.
Evet, en iyi oyuncu ödüllerini aldılar.
Peki e, biraz Karılar Koğuşu'ndan bahsedelim. Çok mühim bir film.
Çok.
E, e, O Kemal Tahir'in e, büyük e, romanından.
Hı hı.
Bir kere Halit Bey'le, Halit Refiğ'le çalışıyorsun. Muazzam bir tatlı bir yönetmen.
Çok.
Yani
Ben on dört yaşında başlamıştım Halit abiyle çalışmaya.
evet.
Kızım Var Mı Derdim Var Ayhan Işık'la beraber. Sonra eee, şey Yedi Evlat İki Damat. Birlikte Cüneyt Gökçer, Neriman Köksal. <chuckles> Annelerimizi babamızı oynuyorlardı.
Cüneyt Gökçer'le de oynadı.
Evet. Çok çok eee, çalıştım ben. Ve Halit abi çok severdi beni. <chuckles> Çok, çok.
Önemli yönetmendi tabii. Çok önemli bir yönetmendi ve e, yani ulusal sinema diye bir şey varsa herhalde e, en önemli taşlarından, tuğlalarından bir tanesi o.
Bir tanesi, aynen öyle. Aynen.
E, Hanım Kuzu'yu oynamıştın.
Hı hı.
Nasıl bir karakterdi hatırlıyor musun? E, birazcık bize... Ondan bir şeyler öğrendin mi?
İdama mahkum.
Onu merak ediyorum. Hanım Kuzu e, e, biraz...
Hanım Kuzu da kendi başına, yani kadın olarak eee, çok cesur bir kadın. Yani sevgilisinle birlikte olup kocasını öldürüyor. Ama mahkemede sevgilim değil ben öldürdüm diyor.
Hı.
Çocuk ceza yemesin diye. Hatta ona şey diyor ki Kemal Tahir, ya ne yapıyorsun? Söyle yani, onun yaşı küçük. O ölüm cezası almaz.
Yok, söyleme.
Korkuyor, hayır söylemiyor ve idama gidiyor.
Bir şey olur ona. Bir şey, idama gidiyor.
İdama gidiyor, evet.
Evet.
İdama. O çok çok özeldi. Halit abi işte beni aradığında bana senin gözlerin lazım dedi bana. Ben de Yalova'da film çekiyordum.
Ne? <laughs> Ne övgü ama.
Döner dönmez geliyorsun dedi. Evet. <laughs> Tamam Halit abi dedim tabii ki. Ve ben bir geldim ki bana Karılar Koğuşu'nu teslim etti.
Şimdi bile böyle karakterler kolay kolay yazılmıyor.
Yok, maalesef.
Erkeklere yazılır genelde bu tür e, acayip uç, hoş şeyler.
Evet.
E, bir kadın karakteri. Ne güzel. E,
Mesela Hülya Hanım'ın rolü de çok güzeldir orada. O da bir e, orada bir genel evde çalışan kadını oynar böyle.
evet. Evet.
Aşıktır, gelir sürekli şeye, işte hediyeler getirir, onu yapar, bunu yapar falan filan. O rol de çok güzel bir roldü. Ama benimki hakikaten, hakikaten <chuckles> yani öftü, öf.
Yani evet. Evet, evet.
<chuckles>
Star girişi gerektiren rollerden biri. Evet.
Aynen öyle.